Ben Cemile, İnşaat Mühendisliği okudum. İyi ki de Eurotech'le yolum kesişmiş.
Kursla alakalı beklentilerin üstüne aldım diyebilirim. Çünkü pentest tarafında bu kadar iyi olacağını tahmin etmiyordum.
Ya kurstan önce bir iş arayışı içerisindeydim. Şu an ise bir meslek sahibiyim ve inşallah çalışmaya başlayacağım.
Şu an geldiğimiz noktada da işe girdiğime göre gayet de memnunum diyebilirim.
Yani siber güvenlik mühendisi olabilirsiniz ama o bilginizi interview esnasındaki süreçte eğer düzgün bir şekilde sunamazsanız karşıya işe giremezsiniz.
E, I T deyince aslında ben kurstan önce hani bilgisayar e, anlıyordum. Hani bu komut satırına geçince, siyah beyaz yazılı ekrana geçince burayla alakalı hiçbir bilgim yoktu.
Daha sonra staj aşamasına geçtiğimiz zaman iş ilanlarına tekrar başvuru yaptım. Başvurduğum tüm işlerden mülakat aşamasına geçtim. Olumlu dönüş aldım.
Bizim yaşlarımızdaki insanlar hani motive olduklarında çok daha fazlasını yapabilirler diye düşünüyorum.
Belli iş başlarında bulunmaya başlayınca ve mülakatlara gidince aslında gördüm ki e, çok güzel eğitim almış.
Bunları aldığım için bu kurslar benim için çok önemliydi yani. Benim
Bizim de hayalimizdi insanların hak ettikleri yerde bir iş sahibi olmaları.
Açıkçası bu kadar kısa sürede yapılacağımı düşünmüyordum çünkü ben yani daha staja başlamadan iş buldum.
E, akredite edilmiş bir e, sertifikanın çok değerli olduğunu düşünüyorum açıkçası.
on tane arkadaşımız işe girdi farklı alanlarda.
Teori değil de pratik ön planda olması. Yani çünkü derste gördüğümüz şeyi hemen hoca bir şeyi gösteriyorsa klavyeye sarıp biz de onu yapıyorduk. Yani bu çok güzel bir şey.